Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu video ile birlikte beni ilk kez tanıyacakları için ismim Kadriye Kocagöz, 24 yaşındayım. Yaklaşık 1,5 sene önce Almanya'ya ailebirleşimi vizesiyle geldim ve 2 aydır Almanya'da Almanca kursuna gidiyorum. Bu videomuz ise başlıktan anladığınız gibi Almanya'da dil kursuna gitmek, süreçler, tecrübeler, fiyatlar ve evde çalışmak mı mantıklı yoksa direkt kursa başlamak mı mantıklı? Bu konular üzerinden olacak. Umarım bu video ile birlikte aklınızda soru işaretleri varsa birini bile gidermede yardımcı olabilirim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi ben ailebirleşimi vizesiyle Almanya'ya geldim. Yani bu videoda anlatacaklarımın çoğu ailebirleşimi vizesiyle ilgili olacak. Eğer siz farklı vize türlerindenseniz yine yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Bildiğim bir konuysa tabii ki de yardımcı olmayı çok isterim. Öncelikle şundan bir kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Ben yaklaşık 1,5 sene önce Almanya'ya geldim dedim ve 2 ay önce Almanca kursuna başladım dedim. Ama bu herhangi bir beklemeye tabi değildi. Yani herhangi bir süreç işleyişi değildi. Bu tamamen benim kişisel tercihimdi. Yani siz oturum kartınızı alır almaz yarısı gün, bir ay içerisinde ya da 2 ay içerisinde bu kursunuzun tarihleriyle alakalı kursunuza başlayabilirsiniz. Bu biraz da şeye bağlı, oturumunuzun verildiği süreye bağlı. Mesela bana 3 yıl oturum süresi verildi. Benim bu zamana kadar beklememdeki rahatlık buradan geliyordu. Ama sene dediğim nedir ki gerçekten zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. 1,5 sene oldu ve ben daha 2 aydır kursa gidiyorum. Tabii bu çok uzun bir süreç değil. Burada birazdan bahsedeceğim. Bizim başladığımız kurslar entegrasyon kursu diye geçiyor. Yani entegrasyon kursu diye geçiyor. Ve yaklaşık 5-6 belki de 7 aylık bir süreç oluyor. Ben hep buraya geldiğimde şu şekilde düşünüyordum. İlk olarak evde biraz kendimi ilerleteyim, seviyemi yükselteyim, öyle kursa başlayayım diyordum. Ama bu bence yanlış bir düşünce arkadaşlar. Yani kursa zaten gittiğinizde sizi biliyorlar. Siz başka bir ülkeden geldiniz ve normal olarak bu dili yeni öğreniyorsunuz ve mükemmel değilsiniz. Çünkü zaten buradaki hocalar da diyor Almanca gerçekten zor bir dil. Başarınca çok güzel bir dil ama başarana kadar insan biraz zorluklardan geçiyor ister istemez ve mükemmel konuşmak zorunda değilsiniz. Mükemmel bilmek zorunda değilsiniz. Kendinizi az çok ifade ediyorsanız ve biraz da anlıyorsanız bu kursa başlamanız için gayet geçerli bir sebep. Siz evde kendinizi ne kadar ilerletirseniz ilerletin ya da eşiniz ne kadar Almanca bilirse bilsin, hiçbir şey kurstaki gibi olmuyor arkadaşlar. O ortamdaki gibi, o hocadan öğreniş biçimi gibi olmuyor. Bir de şu size avantaj sağlıyor. Kursta sizin gibi bilmeyenler var arkadaşlar. İşte İngiliz'i var, Ukraynalısı var, Rusyalısı var ya da Çinlisi var mesela. Hepiniz aynı seviyedesiniz. Yani çat pat konuşuyorsunuz. Onların tabii İngilizcesi çok iyi. İngilizce de konuşuyorlar ya da kendi dillerinde konuşuyorlar aralarında. Ama ben mesela İngilizcem benim çok iyi değil. Başka bir dil de bilmiyorum. Bunun benim için ilk olarak bir dezavantaj olduğunu düşünüyordum. Hani keşke İngilizcemi ilerletseydim, okul zamanı daha çok üzerine düşseydim diye.
Ama İngilizcenizin ileri olması burada size Almanca kadar yine avantaj sağlamaz. Yani bunu hocamız da diyor. Dışarıda Almanla konuştuğunuzda sizden özellikle Almanca konuşmanızı istiyor. Yani İngilizce de arada kaynayabilir ama özellikle ve özellikle çoğunlukla Almanca konuşmanız isteniyor. Başka arkadaşımla iletişim kurduğumda İngilizce biliyor mesela. Ben de çat pat biliyorum bu arada ama ben hemen Almanca'ya kayıyorum. Onun dediği İngilizceyi anlıyorum. Ben yine Almanca cevap veriyorum. Ve bu benim ister istemez Almancamın ilerlemesine sebep oldu. Biraz böyle deftere, formüle bağlı olarak değil de konuşma Almancasını çözmeme sebep oldu. Ben yine videonun sonunda kendi düşüncelerimi, fikrimi ve birkaç tavsiyemi dile getireceğim. Ama ilk olarak şu an ücretlerden bahsetmek istiyorum. Almanya'da dil kursu ücretleri ne kadardan başlıyor, ne kadara kadar gidiyor, ne kadarını geri alabiliriz ya da ödemeyebiliriz ya da hiç ödemeden nasıl Almanca kursuna gideriz? Biraz bunlardan bahsedelim. Almanya'da Karlsruhe'de en azından dil kursları 500 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Ve bu bence pahalı bir miktar. Yani tek eşiniz çalışıyorsa ya da siz bile çalışıyorsanız, mini job yapıyorsanız bile yeterli olmayacağını düşünüyorum. Bu noktada ne devreye giriyor? Landratsamt devreye giriyor arkadaşlar. Landratsamt'ın eğer size önerdiği kurslara giderseniz size yarısını kendileri ödemeyi teklif ediyorlar. Yani kursunuz 200 euro ise 100 eurosunu Landratsamt ödüyor, 100 eurosunu siz ödüyorsunuz. İkinci seçenek ise B1'e kadar ödemenin tamamını siz yapıyorsunuz ve eğer B1'i yaptığınızda ve başarılı olursanız tabii bunun birkaç şartı var. Ya bir iki şartı olması gerekiyor. Kursa düzgün gitmeniz, düzenli gitmeniz ve B1 sınavını geçmeniz, tekte geçmeniz. Bunun sonucunda ise o zamana kadar yaptığınız ödemenin 1000 euro mesela 500'ünü size geri vermeyi teklif ediyorlar. Bu genelde förderfähig olarak geçiyor. Landratsamt'ın desteklenebilir kursları olarak geçiyor bunlar. Biz ilk olarak eşimle birlikte kendimiz bir dil kursu araştırmak istedik. Landratsamt'ın önereceği kurslar ne kadar iyi olabilir diye düşündük. Ve bu arada böyle düşünmemizin sebebi de bize bir herhangi liste gelmemişti. Yani göndereceklerini söylemişlerdi. Ama 1,5 senedir buradayım. Hala liste elime ulaşmadı. Bu da Almanya'nın kağıt işlerinde ne kadar yavaş olduğunu gösteriyor. Biz o yüzden kendimiz bir dil kursu bulduk. Hatta 2-3 dil kursu bulduk. Birine yüz yüze konuşmaya gitmiştik. Bize daha cazip gelmişti. Ama daha sonrasında fiyatını duyunca biraz şok olmuştuk. Yani belki tek bir ay gidilse o para gözden çıkarılabilir. Ama A1'den B1'e kadar yapacağınız için ve bunun ekstra kitap ücretleri her ay değişiyor. Sınav ücreti farklı. B1 sınavı paralı diyebiliyorum. Biz de tekrardan Landratsamt'la iletişime geçtik. Onların önerdiği kursları öğrenmek istedik. Onlar da bize tam araştırdığımız dil kurslarının içerisinden bir iki tanesini söylediler. Aralarından çıkması bizi mutlu etti. Yüksek puanlılardı çünkü. Yani o ilk başta Landratsamt'ın önerdiği kurslar ne kadar iyi olabilir algısını bizim için yıktı. Ve biz de oraya görüşmeye gittik. Şu anki dil kursunun bende şöyle bir anısı var arkadaşlar. Biz bir gün Karlsruhe'de eşimle birlikte yemek yiyorduk. Ve ben böyle etrafa bakarken ilk geldiğim zamanlarda Bir camda dil kursu yazıyordu, Sprachschule yazıyordu. Ve ben de demiştim ki aa bak burası dil kursu, hani ileride başlayacağım zaman bize bir fikir olur, belki burayı araştırırız diye. Ve Landratsamt'ın söylediği kurs da tam olarak orasıydı. Yani bir şey sizin nasibinizde varsa gerçekten asla peşinizi bırakmıyor. Dil kursuna gittiğimizde her şey de bizim istediğimiz gibi oldu. Tarihleri, ücretleri, oranın ücretinden bahsedeyim. Yine orası da bize aynı ücreti verdi. İlk gittiğimiz kurstan farklı olarak bize 3 tane seçenek sundu arkadaşlar. Çünkü Landratsamt'ın önerdiği bir kurstu. İlki yarısını ödemek ya da her ay yarısını ödemek. Bu tabi biraz eşinizin aldığı ücrete de bağlı oluyor. Hani bu kişiden kişiye göre değişebiliyor ama genelde ya her ay yarısında yardım ediyor ya da eğer B1'i yaparsanız, tek de geçerseniz toplam ödediğiniz ücretin yarısını veriyor. Ama ekstra farkı buranın mini job yapıyorsanız sizin kendi maaşınız öngörülüyor. Yani eşiniz 1000 euro da alsa, 5000 euro da alsa, 10.000 euro da alsa onun maaşından hariç sizin mini job'dan olan geliriniz öngörülüyor. Geliriniz dikkate alınıyor. Burayı tekrardan dikkatli söylemek istiyorum. Çünkü çoğu arkadaşımla da konuştum. Pek bilgi sahibi değiller. Eğer siz Almanya'ya geldiyseniz dil kursu zaten zorunlu olarak veriliyor ve Landratsamt'ın önerdiği kurslara gidiyorsanız mutlaka bunu araştırın. Mini job yapınca böyle bir hakkınız olup olmadığını sorun arkadaşlar. Dil kursuna gittiniz, anlaştınız, her şey güzel gitti, kayıt oldunuz. Şimdi sırada ne var? İlk olarak size bir sınava tabi tutuyorlar. Sizin seviyenizi belirlemek ve ona göre sizi bir sınıfa yerleştirmek için. Burada amaç sizi yerleştirebilecekleri sınıfı ölçmek. Yani siz iyi misiniz? Türkiye'de A1 aldınız ama hala A1'iniz var mı? Bunu ölçmek kesinlikle değil. Yani ben kendimi çok strese sokmuştum. O yüzden size de burada bir bilgi vereyim. Asla strese gerek yok. Sadece sizi gerçekten size uygun seviyeye yerleştirmek istiyorlar. Seviyeler de şu şekilde ilerliyor. A1.1 var. Bir de A1.2 var. Bu biraz üst seviye A1 olarak geçiyor. A2.1 var, A2.2 var. Sonra yine B1.1 ve B1.2 olarak geçiyor ve sonrasında da B1 sınavına giriyorsunuz. Bu sınavda ilk olarak bana kitapçığı verdiler. Bir de yarım saat süre verdiler. İlk bir şoka uğradım çünkü bir iki sayfayı düzgünce çözdüm. Birkaç sayfa daha çözebildiğimi çözdüm. Ama böyle ilerisine gidemedim, yani çok boşum vardı. Ve ben şok oldum. Bu kurs çok zor, keşke buraya gelmeseydim diye. Ama sonrasında öğrendim ki bizim gittiğimiz kurs entegrasyon kursu olarak geçiyor. Ve sizi tabi tuttukları sınavda entegrasyon deneme sınavı olarak A1'den B1'e kadar sorular veriliyor. Siz çözebildiğinizi çözüyorsunuz. Ben çözebildiğimi çözdüm ama böyle hani çoğunu çözemedim diye içim karalar bağlamıştı. Sonrasında hemen bir tane kadın geldi. Kitapçığımda doğru mu yanlış mı cevaplarıma bakmaya başladı. Ben o sırada başka biriyle Adımı, soyadımı, nereden geldiğimi, hobilerimi sordu. İşte biraz böyle konuştuk. Cevaplarım geldi ve böyle ben orada biraz şey yaptım işte, çok zordu falan diye. O da bana açıkladı. Aslında ilk sayfalar A1, A2 ve son sayfalar B1 olarak gidiyormuş. Tabii ben o an bunun stresinden onu fark edemedim. Ben o sınavımdan A2 1 olarak çıktım arkadaşlar. Aslında A1'den başlamak istiyordum. Ama bu A1'imin yeterli olduğunu, iyi olduğunu ve bu bir aylık sürecimin kayıp olmasındansa A2 1'den başlamam gerektiğini söyledi. Kendimi yadırgamazdım yani A1'den başlasam. Emin olun siz A1 çıksanız bile kesinlikle kendinizi strese sokmayın. Zaten orada sıfırdan öğrenmek için varsınız. Yani ben A2'den başladım ama ilk bir iki hafta yine A1 şeklinde devam ettik. O konulardan devam ettik. Hatta sonrasında böyle biraz yere çakıldım. 3. ve 4. hafta. Hani çok zorlanmaya başladım. Çünkü bilmediğim konular gelmeye başladı ve bu çok normal. Sınıfınız belirleniyor. Size bir tane kağıt veriyorlar. Şu şu tarihte başlayacaksınız, şu kadar devam edecek. Hocanızın ismi, soy ismi şu. Sabahçı mı gelmek istiyorsunuz, öğlenci mi gelmek istiyorsunuz? Bir de akşam kursları var ama genelde akşam kurslarına çalışanlar gidiyor. Ben öğlen gitmek istedim. Her gün 5 saat ders görüyorum. Bir ay önce A2 birdim. Şu an A2-2 kurundayım. Yaklaşık bir iki hafta sonra A2 sınavım var. Umarım şimdiden o sınavımın mutlu haberlerini size de vermek nasip olur. Sınavımı düzgünce geçebilirim. Sınavınıza girdiniz. Sınavınızda kurunuz belli oldu. Size şöyle bir kağıt veriyorlar. Bu kağıtta A1'dan B1'a kadar kitaplar mevcut. Mesela şu A1'ı ben üstün çıktığım için A2'den başladım. A2'de hemen size kitaplarını da göstereyim. Her kurs mu bu kitabı öneriyor bir fikrim yok ama benim gittiğim kurs Netzwerk'in kitaplarını önerdi. Bir Kursbuch olarak geçiyor, bir de Übungsbuch olarak geçiyor. Bunu okulda yapıyoruz. Bunun çoğunluğunu da evde ödev olarak veriyor hocamız bize. Bu iki kitabı da yanlış hatırlamıyorsam 45 euro civarına almıştık. Tabii B1'e geçince tekrardan kitaplarımızı yenilemek zorunda kalacağız. Bu arada birkaç arkadaşımdan da şunu duydum. Ben bu kitabı bize şöyle bir kağıt vermişlerdi nereden alabileceğimize dair. Oradan gidip almıştık ama internette ikinci el olarak da satılıyormuş. Pahalı gelebiliyor maalesef. Her ay değişiyor çünkü. Siz bu şekilde de tercih edebilirsiniz ya da sınıfta bazı arkadaşlarım PDF'ini indirmişler ve tabletleriyle geliyorlar. Tabletleriyle birlikte üzerine not alıyorlar. O şekilde ilerliyorlar. Kursum bu şekilde arkadaşlar. Yani ben gerçekten kursumdan çok memnunum. Hocamdan çok memnunum. Mesela ilk gün çok gerilmiştim. Bütün gece uyuyamamıştım. Yeni başlayacaktım ve ilk başlayan bendim. Çoğu kişi A1 kurundan arkadaşlardı. Bir an kendimi böyle yabancı hissetmiştim. Ama sonra fark ettim kimse mükemmel Almanca bilmiyor.
Kendi aralarında da çok konuşuyorlar bu arada. Hani kendi dillerinden konuşuyorlar. Biraz böyle yalnızlık çekiyorsun. Türk yoktu benim ilk sınıfımda. Ama şu anda A2 2'deyiz ve bir tane Türk arkadaşım geldi. Yine de Türk olup olmaması belki pauzelerde, molalarda sohbet amaçlı ya da anlamadığınız bir yerlerde bazen bu ne diye sormada güzel olabilir. Ama en iyisi Almanca konuşmanız. Alman insanlarla, başka insanlarla hiç fark etmez. Tamamen dilinizin kurs süresince Almanca olmuş olması. İlk başlarda çok sıkıldım ama baktım ki Almanca güzel ilerliyor. Bir süre sonra gerçekten fark ediyorsunuz dışarıda trende ister istemez birisi konuşurken ilk olarak onun birinci kelimesini anlıyorsunuz. Sonra fark ediyorsunuz 2, 3, 4, 5 böyle böyle anlamanız yükseliyor. Ben diyordum ben Almancayı işte anlıyorum ama konuşamıyorum diye. Kursa gidince kendi kendime bir öz eleştiri yaptım. Çok da iyi anlamıyormuşum yani anladığımı sanıyormuşum. Şu an daha iyi olduğunu düşünüyorum 2 aylık bir sürecimde. Yani evde çalışmak mı uygun, kursa direkt başlamak mı uygun derseniz ben size gönülden kursa başlamanızı tavsiye ederim. Tamamen o ortam çok farklı oluyor. Mesela hocamız bize her gün grup yapıyor. Biriyle birlikte hafta sonu ne yaptın? Ya da bir partner konuşması oluyor. Birini yanınıza gönderiyor ve bu genelde her gün değişiyor. Her gün farklı kişiyle sizi kaynaştırıyor. İlk gün de bu şekilde yapmıştı. Direkt sen nereden geldin diye sormak yerine benim yanıma kursun en başında olan böyle her şeyi bilen bir kadını vermişti. Böyle sohbet ede ede benim ilk günüm çok güzel geçmişti. Yani o kadar güzel geçeceğini bilsem hiç bu kadar kendime stres yapmazdım. Şu anda da aynı şekilde. Yani demem o ki bence dil kursuna vakit kaybetmeden başlayın. Ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak bunu diyorum. Aslında hep de böyle izliyordum ama emin olamıyordum. Emin olmak gerekiyormuş. Ne kadar erken yaparsak o kadar rahatlarız diye düşünüyorum. Tabii kursa giderken sadece kursa gitmek yeterli değil. Evde çalışmak da çok önemli. Zaten hocalarımız bize şöyle ödevler veriyor, fotokopiler veriyor ve bahsettiğim Übungsbuch'tan da sürekli ödevlerimiz oluyor. Ama bunun dışında siz de bence ekstra yandan yine evde çalıştığınız gibi çalışın. Çünkü desteklemek gerekiyor. Çok çabuk unutulan bir dil diye düşünüyorum. Şimdi derslere gelelim arkadaşlar. Sınıflar kaç kişilikten oluşuyor? Bizim sınıfımız 20 kişiye kadar müsaitliği var. Ama ne A2-1'de ne de A2-2'de yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Hiç 20 kişiyi görmedik. Başka bir anlatacağım var mı diye, atladığım bir konu var mı diye düşünüyorum. Tekrardan diyorum, yorumlarda buluşabiliriz. Ben de böyle bir video çektiğim için ekstra heyecanlıyım. Yanlış bir şey dememeye çalışıyorum, yanlış bir bilgi vermemeye çalışıyorum ve aynı zamanda da kendi sürecim üzerinden ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü kimseyi yanıltmak istemem.
Bu anlattıklarım da tamamen benim kendi sürecimde arkadaşlar. Emin olun şu an dipteyseniz bile bu kursa başladıktan sonra, bir adım attıktan sonra ister istemez yükseliyorsunuz. Evet, çok yoruluyorsunuz. Belki bütün vaktiniz kursta geçiyor. Aynı zamanda kursa gidiyorum ama evimi de düzenlemem gerekiyor. Yemeğimi yapmam gerekiyor ya da kendime vakit ayırmam gerekiyor. Eşimle bir şeyler yapmak istiyorum. Bunlara bazen, hatta çoğu zaman vakit olmuyor. Ama bir şekilde de mutlu hissediyorsunuz, rahat hissediyorsunuz. Çünkü yapmanız gereken bir şey aradan çıkıyor. Siz bunun sonunda başarılı olsanız da olmasanız da eminim yaptım ve denedim diyeceksiniz. Ama hiç denemeden insanın aklında çok soru işareti kalıyor. Ben yine diyorum, benim amacım A2 sınavından, B1 sınavından çok yüksek puan almak değil. 50'yi geçsem yeter. Ben 100 almak zorunda değilim ama yeter ki bu Almanca kursuna gittiğim süre boyunca konuşmam ilerlesin, anlamam ilerlesin. Yani çok mükemmel formülü bilmek istemiyorum. Ben sadece Almanca konuşmak istiyorum ve anlamak istiyorum. Bunun sonucunda oturumumu almak istiyorum, ehliyetimi almak istiyorum. Belki bir işe girmek istiyorum ya da en önemlisi burada rahat bir şekilde ve Landratsamt'ın beni rahatsız etmeyeceği şekilde yaşamak istiyorum. Umarım herkesin süreci çok güzel gider, sıkıntısız gider. Karşınıza hep iyi insanlar çıkar, iyi düşünceli, halden anlayan Almanlarla denk geliriz. Ben kursumdan yana çok şanslıyım. Anlayışlı kişilerle bir aradayım. Umarım siz de aynı olursunuz ya da şu an aynısınızdır. Anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Keyifli bir video olmuştur. Kendimi güzelce açıklayabilmişimdir. Sorularınız varsa tekrardan ve tekrardan diyorum, yorumlarda buluşabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.